Arkadaşlar merhaba. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Rektörlüğü adına üniversitemize hoş geldiniz diyoruz. Öğrencinin okuduğu lisans bölümünü başarıyla bitirebilmesi için genel not ortalamasının en az iki ve aldığı her dersin notunun da en az D D veya Y T olması gerekir. Zorunlu bir dersten F F, Y Z veya D Z notu alan bir öğrenci bu dersi dersin ilk verildiği dönemde tekrar almak zorundadır. Lisans öğrencilerimiz eğitimlerinin ilk iki yılının derslerini alıp başarılı olmaları ve talep etmeleri halinde ön lisans diploması alabilirler. Bölümlerinde mezuniyet dönemleri de dahil olmak üzere gerekli olan bütün asgari kredileri alarak bu derslerinden genel not ortalaması en az iki olan öğrenciler başarılı sayılmakta ve mezuniyet hakkı almaktadırlar. Genel not ortalaması üç ila üç kırk dokuz arasında olan öğrenciler onur öğrencisi, genel not ortalaması üç elli veya üzeri olan öğrenciler yüksek onur öğrencisi olarak mezun olurlar. Bu öğrenciler diplomalarıyla birlikte onur veya yüksek onur belgesi alırlar. Ancak disiplin cezası alan öğrenciler mezuniyetleri aşamasında genel not ortalamaları uygun olsa bile onur belgesi veya yüksek onur belgesi alamazlar. Sevgili öğrenciler, üniversitemizle ilgili haberleri ve üniversitemiz bünyesindeki gelişmeleri takip edebilmek için resmi sosyal medya kanallarımızı takibe alabilirsiniz. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Rektörlüğü adına eğitiminizde başarılar ve keyifli bir üniversite yaşantısı dileriz. Üniversitemize tekrar hoş geldiniz.